E, orantısız transfer yapıyorlarsa, orantısız kadro güçlendiriyorlarsa, e, çok iyi oyuncular alıyorlarsa sizin de büyük cami olarak reaksiyon vermeniz lazım. E, benim ekonomim şartlarım buna müsait değil diyorsanız da o zaman o, o takımlarınız, o rakipleriniz ekonomisini nasıl düzeltti? Ona bakmak lazım. O da nedir? İnşaatla. Yani Galatasaray inşaatla düzeltiyor işlerini. E, Riva'dan düzeltiyor, Florya'dan düzeltiyor. Yarın Küçükçekmece'den düzeltecek. Öbür gün e, yeni e, stadın oradan, e, Vadi İstanbul'un oradan yeni bir yer daha aldılar. E, o zaman e, siz de yöneticiler olarak geçmişten ve gelecekteki yeni yöneticiler olarak siz de futbol ekonominizi inşaat ekonomisiyle düzelteceksiniz. Eğer düzeltemiyorsanız da Galatasaray'a artı yazar, başarı yazar. E, yapamayan kimse, hangi kimse de ona başarısızlık yazar ve eleştiri getirir. Ama başkan şu konuda da, sponsor konusunda da çok net çıktı. Ben dedi e, ortaya çıkmıyorsam e, bu saatte nasıl kaybolduğumu, neden ortada olmadığımı yakında anlayacaksınız iddiasında bulundu. Yani e, dedi ki e, bomba gibi e, şeylerle e, çıkacağım dedi. E, anlaşmalarla çıkacağım dedi. E, sponsorlarla çıkacağım dedi. Bu da önemli bir e, bence bir müjde, bir belge. Yani bu kadar iddialı konuşuyorsanız altını yarın dolduracaktır. Sponsorlara üst üste açıklayacaktır. Bunun hazırlığını yaptığını görüyoruz. Demek ki e, yani ya e, Gazprom'la anlaşma sağladı, ya e, Beko'yla salladı ya da diğer sponsorluklarla açıklayıp e, bu aradaki kaybı, gecikmeyi telafi edeceğini ima etti ve e, rakiplerine de şöyle bir göndermede bulundu. E, bizim sponsorlarımız, biz sponsorlarımıza değer katarız. Bizim sponsorlarımız da bize değer katar diyerek rakip camiye bir gönderme yaptı. Bunun da altını e, çizelim. Bir de e, özellikle e, Fenerbahçe, Galatasaray'ın ve Fenerbahçe'nin gösterdiği rakamlarla ilgili şunu söyledi. E, soru şöyleydi gazeteci arkadaşlarım. Tadic konusunda e, bizim verdiğimizin iki buçuk katına gitti dedi, istedi bizden dedi. Yani sonra efendim dört buçuk milyon euro Fenerbahçe aldı deyince de e, biz zaten o rakamı vermiştik dedi. Daha fazlasını da vermiştik dedi. Yani Fenerbahçe'nin o rakama anlaşmadığını söylemeye çalışıyor. E, işte Zaha konusuna değindi. E, verilen rakamların, açıklanan rakamların gerçekliğe yansımadığını söyledi ve Futbol Federasyonu düpedüz net bir şekilde biz o yollara girmeyeceğiz. E, başımızı ağrımayacağız. Yakında görürsünüz. E, T F F e, bu işlerin peşinde olmalı, bakmalı. Onların sorumluluğunda dedi. Bu da bir göndermeydi. Yani bu paralar daha çok konuşulacak gözüküyor. Yani e, bir şey çıkar mı çıkmaz mı onu zaman gösterecek ama e, en üst seviyede Beşiktaş Başkanı bu konuyu dile getirdi. Federasyona da bu konuda hala e, negatif tutumunu, özellikle hakemin hatası ile ilgili güzel benzetmede bulundu. Dedi ki Hakem elini kaldırdı, çok aceleci davrandı dedi. E, Beşiktaş camiası acele etmesin dedi. E, taraftar sabırlı olsun dedi. Sabır çağrısında bulundu. E, hakemin düştüğü yanlışı genç taraftarlarımıza düşmesin dedi. Bir takım sosyal medya ile ilgili imaları vardı. E, etkileşim kasmak için, şunu yapmak için e, e, eleştiri kültürünü oluşturuyorlar dedi. Ama ya işin
Maç bir sıfır olunca o açıklamayı okuyayım. Maç bir sıfır olunca teşekkürler Şenol Güneş, teşekkürler takım. Maç bir bir olunca Allah belanı versin yönetim, böyle olmaz. Tam olarak açıklamayı alıntıladım. Hani sosyal medya üzerinden.
aslında muhteşem sosyolojik bir açıklama.
Onlardan biri de eleştiriden biri de.
Muhteşem. Soner şöyle diyor yani e, bir bir sıfır iken diyor Şenol Güneş ve takım övülüyor. E, bir bir olunca yönetim eleştiriliyor diyor. Yani aslında e, bu şunu gösteriyor. Şenol Güneş'e ve futbolculara, en azından Şenol Güneş'e taraftarın bir sempatisi var. Bir inancı var. Yani e, oluşan olumsuzlukları Şenol Güneş'ten kaynaklandığını düşünmedikleri için Şenol Güneş'in aleyhine ya da takımın aleyhine e, basmıyorlar. Yani bu kaliteyle, bu hocayla bundan daha iyisi olmaz düşüncesinden dolayı yapıyor. Yani diyor ki bu oluşan kaybın nedeni Şenol Güneş ya da takım değil, sizin geciken yapamadığınız transferlerdir diyor. İşin açıkçası ki oradaki temel nokta bu ama e, bir de şuna kabul edelim. Bazen rap, refleksler şundan dolayı olabilir. Güven sarsıldığı zaman, geçmişten gelen bir takım gerginlikler olduğu zaman sizin en yakın, hani Ahmet Nur Çebi'yi sevmeyen, desteklemeyen bir grubun taraftarların eleştirdiğini görüyoruz. Bu doğru ama Ahmet Nur Çebi'yi desteklemiş, e, bu yönetimi destekleyen taraftarlar arasında da ya da kongre üyeleri arasında da yönetimin yıprandığını ve zaman içerisinde eleştirilir hale geldiğini görüyoruz. Sayın Başkan e, dedi ki ben dedi çok fazla hatamız yok dedi. Çok hatasız dedi, çok iyiyiz dedi. Ben anlamıyorum dedi ama e, yani e, belki bunu biraz daha gözden geçirmesi lazım. Yani e, herkeste bu kadar ilişki ve gerginlik, e, bu kadar eleştiriler kasıtlı olamaz. Yani e, burada biraz daha e, biraz da eleştiriyi kendi iletişim stratejilerine bakıyorlar. Mesela Rashica konusunu eleştirdiler. Yani e, Rashica'yı aldık, Galatasaray gündem değiştirmek için dedi. Bilmem ne olayını gündeme getirdi dedi. Stat'taki bilmem ne paylaşımı söyledi dedi. Hiç aklımızda olmayan bir şeyi gündeme getiriyor dedi. E, ama dedi Rashica gündemini kapattılar dedi. Aslında dedi biz gol peşinde değiliz de dedi. İşte çalım peşinde değiliz ama attığımız çalım burada. Bir sahada çalım atacağız dedi. Buradaki temel nokta o zaman e, Rashica konusunu siz pazarlayamıyorsanız, rakibiniz başka biri yapıyorsa rakibinizin iletişimi iyi çalışıyordur. E, sizin iletişiminiz bu konuda belki de ya da yönetim stratejileriniz doğru çalışmıyordur. Yani e, rakibinizin e, sizin transferinizi gölgede bırakacak açıklamalar yapması, sizin kendi transferinizi köpürtemiyor olmanız, e, o da sizin sorunuzdur. Siz eleştirmeniz gerekir. Yani burada e, sadece rakibin işini yapıyor olması, rakip herkes kendi üzerine düşeni yapar. Siz kendi üzerinize düşeni yapacaksınız. Bir iletişimci olarak söylüyorum. Burada bir süreç var ama benim yorumum şu. Yani Bir transfer, iki transfer daha yapacağız. Biri garanti dedi, iki transfer daha yapacağız dedi. Muhtemelen bu transfer ben geçen konuştuğumuzda da e, bir ile dört Eylül arasında olacak. Yani dördünde akşamı Beşiktaş UEFA e, Konferans Ligi'ne e, bildirdiği için listesini iki transferi de o e, yetiştirmek istiyorlar. E, bir ile dört arasında bu transferlerin açıklanabileceğini düşünüyorum. Beşiktaş'ta oluşabileceğini düşünüyorum. En azından stoper transferi. Bu yönde e, zaten belli isimler var, çalışmalar var. E, ama e, Ahmet Nur Çebi'nin ısrarla vurguladığı, bize güvenin, acele etmeyin, e, biz bu süreci toparlayacağız diyerek geçmişten de örnekler vererek bu süreci e, yürüttü. Yönetim kuruluna destek verdi. Genç bir yönetim var. Sonuna kadar arkasındayım dedi. E, aslında belki de böyle bir toplantıya ihtiyaç vardı. Yani siz meydanı boş bırakırsanız, siz ortalarda gözükmezseniz, siz açıklama yapmazsanız, siz iletişimi doğru yönetmezseniz, sizin bıraktığınız boşluğu kötü düşünceler, negatif düşünceler, olumsuz düşünceler e, kaplayabilir. Yani e, doldurabilir. Çünkü insanlar demek istiyor, mesaj istiyor. Belki bunları duymak istiyor. E, siz bunlardan da mahrum bırakırsanız taraftarı, e, taraftar da meraklanıyor ve kaygılanması taraftarın. Fenerbahçe'de Galatasaray böyle agresif yıldız transferler, milyon eurolara harcayarak transferler yapıp kadrolarını baştan aşağı güçlendirirse, e, siz de bu konuda biraz pasif kalırsanız eleştirilmeniz normal. Yani Sayın Çebi e, buradan e, eleştiri e, alması normal. Eleştiriye kızgın değilim. Alıyorum ama dedi hakarete, küfre karşıyım dedi. Küfre, hakarete hepimiz karşıyız. Yani futbolda hiç kimseye, sadece Beşiktaş Başkanlığı yönetimine değil, hiçbir e, insan evladına, hiçbir sportif yönetici, hangi kulüp olursa olsun küfür etmek e, doğru değil. Zaten sosyal medyada artık bu küfürlerin şeyi kalktı, ceza gerektiriyor. Yani çok sert kurallar var. Birisi birisine küfür ettiği anda tazminat var. Yani böyle küfürler varsa bunlar bu eğer bunların da troll hesap olduğunu düşünüyorlarsa bence bu işi biraz e, küfür konusuysa kimse o küfürün arkasında durmaz. Varsa öyle bir durum e, onların e, hukuk yoluyla çözülmesinde fayda var. E, en azından gerçek.